DİA yardımcı menü nedir? Yardımcı menü nasıl tanımlanır? DİA istemcimizin arayüzünden kısa yollar ile bir web sitesine, bir ekrana ya da bir rapora hızlı bir şekilde ulaşabiliriz. DİA'nın sol panelinde bulunan kısa yollar araç çubuğuna yardımcı menümüze eklediğimiz özellikler gelmektedir. Birlikte yardımcı menümüze bir tanımlama gerçekleştirelim. Öncelikle kullanıcı yetkilerinden yardımcı menü özelliğinin aktif olması gerekmektedir. Bu ayarlamayı yapabilmek için arama alanımıza kullanıcı yazdığımızda çıkan kullanıcılar başlığına tıklarız. Sunucumuza giriş yaptığımız kullanıcıyı seçip aşağıdaki panelden değiştir butonuna tıklarız. Firmamızı seçip yetkilerde ara alanına yardımcı menü yazarız. Yardımcı menü inceleme, yardımcı menü ekleme, yardımcı menü değiştirme ve yardımcı menü silme yetkilerinin aktif olması gerekmektedir. Aksi takdirde kullanıcıda yardımcı menü özelliği aktif olmayacak ve yardımcı menü kullanılamayacaktır. Herhangi bir yetkimizin kapalı olması durumunda klavyemizden boşluk tuşu ile yeşil işaretleme gerçekleştirerek yetkilerimizi açabiliriz. Kaydet butonuna tıklayarak yetkilendirme işlemimizi kaydederiz. Şimdi yardımcı menü tanımlamalarına geçelim. Ctrl T tuşları ile yeni bir sayfa açarak arama alanına yardımcı menü yazalım. Daha önce yapmış olduğumuz yardımcı menü tanımlamaları listemizde görüntülenecektir. Yeni bir yardımcı menü tanımlaması yapmak için aşağıdaki panelden ekle butonuna tıklarız. Kodu alanı otomatik olarak gelmektedir. Bu alanı manuel olarak da değiştirebiliriz. Yardımcı menümüzün durumunu aktif ya da pasif olarak seçebiliriz. Örnek olarak perakende satış faturaları ekranını yardımcı menü olarak ekleyelim. Açıklama alanına perakende satış faturası yazalım. Kullanıcılar alanından yardımcı menümüzün hangi kullanıcı için geçerli olacağını seçebiliriz. Ya da yardımcı menümüzü tüm kullanıcılara açabiliriz. Türü alanından eklemek istediğimiz yardımcı menümüzün türünü seçeriz. Yardımcı menümüz bir ekran, rapor, uygulama veya web sitesi olabilir. Yardımcı menümüzün türünü ekran olarak seçelim. Yetki kodu alanından yardımcı menümüze bir yetki kodu belirleyebiliriz. Ekran kodu alanından yardımcı menümüze eklemek istediğimiz ekran kodunu seçebiliriz.
Kısa ad alanından yardımcı menümüze bir kısa ad belirlememiz gerekmektedir. Kısa adımız 3 karakterden oluşmaktadır. Arka plan rengi alanından yardımcı menümüze bir arka plan rengi belirleyebiliriz. Kaydet butonu ile yardımcı menümüzü kaydedelim. Eklemiş olduğumuz yardımcı menümüz kaydettiğimiz anda ekranımızın sol panelinde bulunan kısa yollar araç çubuğuna eklenmiştir. Bu butona tıklayarak perakende satış faturası ekranını görüntüleyebiliriz. Açılan ekrandan yeni bir perakende satış faturası oluşturabiliriz. Vazgeç ile sayfadan çıkarak yeni bir yardımcı menü tanımlaması oluşturalım. Tekrardan ekle butonuna tıklayalım. Kodumuz yaptığımız bir önceki tanımlamaya göre otomatik olarak gelmektedir. Durum alanından durumumuzu aktif ya da pasif olarak belirleyebiliriz. Açıklama alanına eklemek istediğimiz yardımcı menümüzle ilgili bir açıklama yazarız. Örnek olarak cari bakiye raporunu yardımcı menümüze ekleyelim. Kullanıcılar alanından yardımcı menümüzün aktif olmasını istediğimiz kullanıcıyı seçeriz veya yardımcı menümüzü tüm kullanıcılara aktif edebiliriz. Türü alanından yardımcı menümüzün türünü seçeriz. Yardımcı menümüzün türünü rapor olarak seçelim. Yetki kodu alanından yardımcı menümüze bir yetki kodu belirleyebiliriz. Rapor kodu alanından yardımcı menümüze eklemek istediğimiz rapor kodunu seçeriz. Kısa ad alanından yardımcı menümüze 3 karakterli bir kısa ad belirleyebiliriz. Arka plan rengi alanından yardımcı menümüze bir arka plan rengi belirleyebiliriz. Kaydet butonuna tıklayarak yardımcı menümüzü kaydedelim. Eklemiş olduğumuz yardımcı menüleri listemizde görüntüleyebiliriz. Ekranımızın sol tarafında eklemiş olduğumuz yardımcı menünün geldiğini görmekteyiz. Yardımcı menümüzün üzerine tıklayarak cari kart bakiye raporu ekranını görüntüleyebiliriz. Bu adımları izleyerek yardımcı menü tanımlama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.